Her yere seninle gittim kalbim. Bazen cüzdanımı unuttum evde. Bazen de telefonumu. Ama seni, seni hiçbir zaman unutmadım. Ben giymeden önce seni giydirdim hep. Üşüme insanların soğukluğundan diye. Sana güzel şeyler anlattım. Hala bir çocuğa gülümseyebil, bir köpeği sevebil, bir çiçeği okşayabil diye. Seni hep korumaya çalıştım kalbim. Her güzel şeyi unutan insan beyinlerinden. Ama beceremedim galiba. İçinde çok büyük bir sevginin ateşi vardı. Hissettim. Kendi ateşinde yanmanı istemedim. Ne zaman üşüyen bir insan görsem, seni aldım, ellerine verdim. Isındıklarında seni attılar ve ben her seferinde ağlaya ağlaya seni sokaklardan topladım. Seni oyuncak ettim kalbim. Kırdılar, göz yumdu. Onların da kalbi vardı elbette. Ama gizlediler hep. Yenik düştüler zamana. Belki bu sefer öyle olmaz dedim. Her seferinde tam da öyle oldu. Ateşini gizleyemedim. Sevginizi öyle her yere harcamayın diyen yazıları, insan herkesi sevemez diyenleri hiçbir zaman anlamadım. Onlar da beni anlamadılar. Sevgisizlikten buz kesen bu devirde içimdeki sevgi ateşiyle ölmeyi göze alamazdım kalbim. O yüzden sevgimi hep dağıttım. Garip olan da neydi biliyor musun? Her şeye rağmen yine de sevdim.
Ve biliyorum, seveceğim de. Onlar ne düşünürlerse düşünsünler. Benim için önemli değil. Yine içimden geldiği gibi, olduğum gibi davranacağım. Ama ben seni çok üzdüm kalbim. Beni anlamalısın. Ben de böyleydim. Özür dilerim.